Sevgili dostlarım, bu akşam otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört Salı. Çok güzel bir gece. Akçay meydandayım. Evet, sokak şarkıcılarını görüyorsunuz. Kordonu görüyorsunuz. Güzel, ılgıt bir gece. Burada bizim bir mısırcımız var. Akçay'ın meşhur mısırcısı. Mısırcım. Evet, şöyle size göstereyim. Dolup taşar bu mısırcı. Evet, mısırcı da buradamış. Oo, Şerafettin Ustam.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun efendim.
Nasıl gidiyor sezon?
Hamdolsun, şükürler olsun, güzel gidiyor.
Şimdi ben sana Akçay'ın bir numaralı, on numara mısırcısı olarak desem ki bu mısırların da böyle cins olarak türleri var mı?
otuz beş senelik deneyimli bir mısırcıyla karşılaştınız.
Maşallah.
Ee, şu anda mısırı e, Eskişehir'den özel olarak getirdiğimiz Vega marka közdesi ve haşlaması çok tatlı, güzel bir mısır.
Evet. Ha, Vega marka.
Bu mısır her zaman özellikle ektiriliyor. Tohumları özellikle teşvik edilerek ektiriliyor. Ve biz bunları özellikle haşlamalık olarak alıyoruz. Ee, haşlamalığımız çok güzel olur haşlamada.
Haşlamalık da var.
Haşlamada çok güzel gider.
Evet, evet.
Közde mükemmel. Hele bir yiye bana tadına yok.
Evet, közde de mükemmel.
Közdelerimiz de mükemmel. Bak, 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 bak.
Şahane, şahane. Şimdi ustam sen...
Yani biz burada gurbetçilerimize, yerli turistimize en güzel şekilde hizmet vermeye adamışız kendimizi.
Evet. Tamam. Şimdi bir sorun daha olacak. Bu pişirme türü olarak bahsettin de bir daha net olarak bahseder misin? Kaç çeşit mısır?
Üç çeşit, dört çeşit mısır şu anda üretiliyor Türkiye'de. Haşlamalık, yemelik böyle.
Yok, yok şu anda senin yaptığın.
Benim yaptığım Vega marka, Vega marka e, özel haşlamalık, gözlemelik.
Tamam. Haş, haşlamalık, közlemelik.
Özel gözlemelik.
Evet. İki çeşit sunuyorsun.
Aynen bu, bu mısırın e, hayvanlara verilmez bu hayvanlar. Hayvan mısırı değil. Bu özellikle yemek için yapılan, ekilen bir mısır.
Değil. Ben şunu söyleyeyim ustam. Bu sene senden devamlı mısır yerim de. Hatta sana demiştim ki şikayette bulmuştum. Şeker tadında. Bu seneki mısırlarda bu yok.
Şeker tadındaki mısır sezonun ilk günlerinde onlar e, mesela bir mısırı ekiyorsun, altmış günde dalına kırıyorsun.
Hı.
Bir mısırı ekiyorsun, kırk günde dalına kesiyorsun.
Tamam.
Bu kırk günde dalına kesilenleri sezonda erken çıkarmak için yaptıkları için o markayı, onlar tatlıdır.
Hmm. Hmm.
Çünkü altmış günlüğü bekleyinceye kadar o tatlı mısırı yemek zorunda kalıyor.
Tamam. Tamam. Şu andaki mısırlarımız vega mısır ve bu mısırlar hakiki mısır.
Hakiki mısır.
Evet, harika.
Yani evet.
Eskişehir mi?
Eskişehir.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Eskişehir'de yetiştiriliyor şu anda.
Bilal Ustam, yedin mi sen de burada mısır?
Tabii ben de aldım.
Ha, aldın.
Aa, tabii tabii.
Sü- sürekli yiyoruz değil mi?
Sürekli buradan yiyorum. Benim devamlı böyle e, müşterilerim var.
Tamam.
Ben közdeye çok ağırlık veririm.
Evet.
Közde farklı bir şeydir. Közde müşterisi, közde müşterisi közdeyi seçer.
Zaten burada görüyorum seni. Yengem ba yengem bağışlamıyor mu yengem?
Nasıl?
Yengem ne oturuyor mu?
Yengem bak, göbekli olan patron.
Evet, evet yengem de orada.
<laughs> Yengem orada.
Çocuklar çalışıyor.
Çocuklarım orada.
Tamam, tamam.
Ailecek çalışıyoruz. Ailecek çalışıyoruz. Aile olarak.
Sayın Ustam, hizmetinizden dolayı teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Akçay'ımıza hizmet ediyorsunuz. Hayırlı işler diliyorum.
Akçay sizlerle de güzel.
Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Ben İbrahim Yılmaz. Hepinize Şerafettin Ustam'la beraber selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Bilal Ustam'la beraber.
Dünyaya, dünyaya, Türkiye bizim her yerine, her bayrağın altındaki herkese selam olsun.
Tamam. Aleyküm selam. Evet sevgili dostlarım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar efendim.
Akçay'dan selamlar.